En etkili yöntem milletimizin fahiş fiyat artışı yapan ürünleri ve hizmetleri boykot etmeleridir.
Etiket düzenbazları fiyat sahtekarlarına karşı toplumsal hareket. Boykot yapın, şikayet edin. Fahiş fiyat artışları ve stokçulukla mücadeleye karşı toplumsal bir çağrı yapıldı. Fırsatçılara, stokçulara taviz vermeyin ve yetkililere bildirin. Peki ama nereye? Vatandaşların şikayetleri kolaylıkla iletebilmesi için çeşitli yollar var. Alo 175, Ticaret Bakanlığı'nın şikayet hattı. E-Devlet, haksız fiyat artışı şikayet bildirimi sayfası. Mobil uygulamalar, haksız fiyat artışı şikayet sistemi, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na da ihbar yapılabiliyor. Fahiş fiyat denetimleri tabii ki devam ediyor. Ceza sistemi de değişti. Fahiş fiyat cezası 1 milyon liraya, stokçuluk cezası ise 12 milyon liraya kadar çıkarıldı. Ayrıca stokçuluk yapan iş yerinin 6 güne kadar kapatılması mümkün olacak. Sizin fahiş fiyatlara karşı boykotla ilgili düşünceniz nedir?